Merhaba arkadaşlar, ben Seymen.
Ben de Tufan.
Evet.
Geçiyorum.
<laughs> Minecraft Sade Survival serisinin 7. bölümüne hoş geldiniz. Nasıl bir sestir lan bu? Dur neyse, şurada tohumları ekledik. En son tohum topladık. Tufan yat çabuk.
Öyle mi? Tamam. En son tohum topladık diye bir şey yok. En son ben sana tohum verdim.
<laughs> Lan yatağa yatmıyor. Döveceğim.
Çabuk yatağa yat da.
Oğlum yatmıyor işte, tıkladım 3-4 kere.
Ev daha bitmedi. Tamam yattım ben. Ay, hadi iyi geceler.
<laughs> Allah belanı. Videoyu kapatacağım şimdi, adamı hasta etme.
Ne?
Hayvan gibi horluyorsun, yeter.
Videoyu mu kapattın yoksa?
Hayır. Hadi yat lan.
Oğlum ben yattım. Niye sabah olmuyor?
Aynen sabah olmuyor.
Sen yattın mı?
Yattım. Tufan, zombiler var. Oha Tufan.
Aa!
<laughs>
Oh, what the fuck, what the fuck, what? Ya yeter lan. Çekerim emaneti, severim adaleti. Yat. Hayır ben yanlış tarafa yattım. Yat.
Yatmıyor.
Yat.
Yatmıyor.
Niye?
Ha yattı.
Yattım ya. Hadi iyi geceler. Hadi görüşürüz.
Oh, günaydın.
Günaydın. Güzel bir gün bizi bekliyor.
Oha Tufan, creeper'lara bak.
<laughs> Zombi gün bizi bekliyor.
Tufan. Oha çete kurmuşlar. Tufan. Tufan. <laughs>
Oh. Of, XP'lere bak.
Tamam.
Oha 12 level olmuşum. Hatta 13.
Tamam anne sus.
Domuz kestim.
Of. Egemen gel. Of. What the fuck. Fuck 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 fuck.
Arkadaşlar görüyorsunuz kardeşler böyle
Evet işte.
hani abi böyle bir şey. Taşın var mı senin?
Taş al.
Oo. Tamam yeter. Q'ya basarak atma. Atarsan bak vururum.
Tamam.
Şimdi şöyle bir balta yapayım.
Şimdi Tufan zombi. Anam. Tufan Creeper çetesi var burada yalnız.
Merhaba arkadaşlar, ben Seymen. Ben de Tufan. Ben de zombi.
<laughs>
Video böyle gitmesi gerekiyor aslında. Videonun yarısı zombilerle cebelleşmekle geçiyor.
Tufan Creeper geliyor. Tufan Spider geliyor. Tufan.
Dur kafa atacağım. Neredesin? Kafa atacağım. Neredesin? Aha gördüm, dur. Kafa atacağım. Bekle. Dur Creeper'e kafa atacağım. Allah!
Kafa. Kafa atışımı gördün mü?
Gördüm. Tufan gel bir fotoğraf çekelim.
Kafa.
Tufan.
Ne?
Gel belki
Oğlum Creeper'dan barut düşmedi ya.
Minecraft Sade Survival serisinin şeyini yaparız. Gel. Şuraya fotoğraf çekelim. Gel şurada. Şuradaki toprakları kaz lan. Görüntüyü bozuyor.
Oğlum ben oradan yukarıya çıkacaktım. Neyse.
Dur bir.
Tamam. Oğlum evi tamamlayınca çekelim ben.
Oğlum şimdi daha güzel duruyor. Gel.
Tamam hadi. Al elimden ayrılsın.
Ben kaskımı çıkaracağım. Kötü duruyor.
Ben de.
Tamam. Dur. Ya öyle yapma. Kameraya bak. Ya hacım yapma. Düzgün dur. Hiç öyle yapma.
Böyle de yapma.
Çektim. Dur bir daha çekeceğim. Bir daha bak. Bir daha bak.
Bir de ben zıplarken çek.
Dur bir yerinde dur.
Çek. Ben böyle yaparken çek.
Tamam yeter bu kadar.
3, 2, 1.
Yeter bu kadar çektim.
Ben çektim. Neyse ben biraz ağaç çekeyim de.
Ben onu fotoğraf yaparım. Şey fotoğrafı işte anla şey.
Şey fotoğrafı. İşte şey ya şey.
<laughs>
Şey şey şey. Bu bölümün adı şey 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 olsun.
Aynen. Şey.
Ya skeletona kafa.
Tufan koldronu eve koyuyorum. Bu koldron hatıra cadı evinden kalma.
İyi.
Lan koldronu koydum.
Peki.
Kazdım bana gelmedi.
Koldron ne?
Ya şey işte.
Kazan mı?
Ha?
Oha envanter dolmuş.
Tufan koldron yok. Koldronu koydum. Taş kazmayla kazdım yok.
Koldron ne?
Şey ya cadı evinden bulduğumuz şey var ya.
Şey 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 ne şey şey.
Ah burada. Ah koldron.
Allah'ım yarabbim.
Şey işte lan.
Şey. <laughs> Oğlum bu bölümün adı şey olmalı.
<laughs>
Gerçekten şey olmalı.
Ama şey.
Kazan işte kazan.
<laughs> Ah, evet. Cadı evinde olan şey işte.
Ya. <laughs> Şey yetti ya. Tamam ben size bir yaptım.
Ah.
Ve ev yapma zamanı.
Dur ben de.
Geldi.
Dur. Anlatırım. Dur lan mantar kazdım mantar gelmedi. Lan istiyorum. O kırmızı mantarın adı neydi lan?
Niye?
İşte ondan istiyorum.
Kırmızı mantar.
<laughs> Kırmızı şey mantar.
O da öyle.
<laughs> Aha geldi.
Tamam. İsim koyarsın da mushroom ne lan?
Aynen lan. Mushroom yaptım. Çorbası, mushroom çorbası.
Bizim vlog ismi daha saçma. <laughs> BX vlog nedir ama?
Tut tut tut.
Ev bitmek üzere abi. Çatıya baksana eve.
Tufan videoyu kapatıyorum.
Niye?
Evet, 6 dakika oldu. Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Abone olmayı ve like atmayı unutmayınız.
Beni de.
Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Tufan yorumlarını alalım.
İyi günler.
İyi günler.